Evet, Deli projesi yaklaşık iki yıl önce başlattığımız bir proje. Buradaki amacımız da mümkün olduğu kadar maliyet etkin, elle veya katapultla fırlatılabilir e, sabit kanatlı bir İHA, e, kamikaze İHA projesi geliştirmekti. Şu anda artık test e, sonlarına doğru geldik. Testler devam ediyor. Yıl sonu itibariyle e, envantere katılacak seviyeye gelmesini hedefliyoruz. E, Deli şu anda e, havada bir saatten fazla kalabiliyor. yetmiş beş dakika kadar bir e, havada kalış süresi var. seksen beş e, kilometreye kadar gidebiliyor. E, üç nokta bir kilogram civarında bir harp başlığı var. TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği bir harp başlığı, çok e, önemli bir mühimmat. E, dolayısıyla biz e, Deli projesinin kendi sınıfında dünyada çok iyi bir yerde konumlanacağını varsayıyoruz, düşünüyoruz. E, temelde aslında üç şey var. Birincisi maliyet etkin olması. Çünkü kamikazeyi bir defa kullanma durumunuz var. İkinci kez kullanmayacağınız için genelde onun ucuz olması tercih ediliyor. Biz de bu konseptle bir tasarım yaptık. E, ikincisi harp başlığı. E, TÜBİTAK'ın özel olarak geliştirdiği bir harp başlığı var burada. üç nokta bir kilogram ağırlığında. Dolayısıyla e, bununla Deli'yi çok öne çıkaracağını düşünüyoruz. E, Üçüncü özelliği de otonomi kabiliyeti. Otonomi özellikleri e, bizim kendi geliştirdiğimiz e, algoritmalar sayesinde Deli'nin e, bu kısmının da çok e, fark yaratacağını düşünüyoruz. E, şu anda arkamda görüyorsunuz e, uçuş testleri e, devam ediyor, dalış testleri devam ediyor e, ama artık patlatma testleri aşamasına geldik. E, dolayısıyla biz e, bir aksilik olmazsa birkaç ay içerisinde patlatma testlerini bitirip envantere hazır olmasını bekliyoruz, hedefliyoruz. Hayır, buradaki fuardaki sadece bir konsept model, gerçek modeli buraya getirmedik bir takım sebeplerle. Malum fuar ortamında çok fazla endüstriyel casusluk gerçekleşiyor, biz de bunu istemiyoruz. O yüzden fuar modeli olarak buraya getirdik ama arkamda gördüğünüz görüntüler gerçek modele ait görüntüler. Var aslında iki yerden esinlendik. Bir tanesi bunun açılımı var. Bizim kendi içimizde kullandığımız düşük maliyetli elle atılabilir İHA'nın aslında kısaltması. İkincisi de Osmanlı'dan gelme uyarlama bir e, kelime. Malum Osmanlılar'da Deliler Birliği vardı. E, en önde giden, e, en önde savaşan e, birlik veya insanlar. E, bir de oradan esinlenme.